Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere penye ipten e, kulp yapımını göstereceğim. E, dilerseniz bunu çantalarda kulp olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de kolye yapımlarında da kullanabilirsiniz. Bakın e, şöyle biraz daha uzatarak e, kolye şeklinde de e, üzerine boncuklar takarak da e, bunu kullanabilirsiniz. Hemen yapımına geçelim. İşe öncelikle iki tane zincir çekerek başlıyoruz ve şu şekilde başlıyoruz. Bakın tığımızı geçirdim ipime. Küçük kalan ipimi üstten geçiriyorum. Alttan tutuyorum. Ve burada bu halkaya bir, iki tane zincir çekiyorum. Ve ikinci zincirimin ortasına batıyorum. Bakın bu şekilde çıkardım. Ve şu son noktaya da son noktaya da batıyorum. Ve bir tane ilmek çıkarıyorum. Başına doluyorum tığımı. Bakın üç tane boşluk oldu. Başına doladıktan sonra tığımın ilk ikisinden geçirip tığımı çıkartıyorum. Tekrar başına doluyorum tığımın. İkisinin de içinden geçiriyorum. Sonra örgümü döndürüyorum. Bakın şurada tek bir nokta oluştu. Tek. Buna şimdi batıyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve bu şekilde ikisini birlikte çekiyorum. Döndürdüm. Şimdi şurada bir, iki tane yerim oluştu bakın. Batıyorum. Diğer ikinciye de batacağım. Bir, iki. Başına dolayacağım. Bu ikisini birlikte bakın çektim. Tekrar başına doladım ve bu ikisini de birlikte çektim. Şimdi tekrar örgümü döndürüyorum. Bakın iki tane nokta oluştu. Bu iki noktadan tığlarım, tığımı geçiriyorum. Başına doluyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Tekrar tığımı başına doluyorum ve iki ilmeğimi birlikte çekiyorum. Yine örgümü döndürüyorum. Artık örgüm bu şekilde ilerleyecek. Şu ikisine artık döndürdükçe örgümün şu iki noktaya batıp ikisini birlikte ikisini de birlikte çekeceğim. Döndüreceğim. Bakın bir, ikisine battım, çektim. Tekrar başına dolayıp ikisini birlikte çektim. Gördüğünüz gibi e, penye iplerde, e, penye çantalarda e, kullanabilirsiniz bunu kulp olarak. E, yahut kolye yapabilirsiniz bu şekilde. E, ben ribbonda da göstermek istedim. Bakın aynı tekniği ribbonda da ördüm. Şöyle karşılaştırmak istiyorum. Görüyorsunuz daha ince oldu. Bunu da altı numaralı tığla ördüm ribbon ipimdeki e, kulbu da. Bu şekilde yapabilirsiniz. E, pratik olması açısından böyle bir video hazırlamak istedim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.